Kıymetli hocam, o zaman bir resmen dünya ortadan karpuz gibi ikiye ayrıldı. Bir taraf böyle, bir tarafta da Amerika.
Şu an tarafını seçenler var. Daha tarafını seçmeyenler var.
Amerika'nın yanında kimler var hocam?
Şu anda Amerika'nın yanında zorunlu olarak Almanya duruyor. Niye duruyor? Almanya savaş esiri. Almanya şu an savaş esiri. Almanya'nın ordusu yok. Amerika'nın izin verdiği ölçüde bir orduya sahip. Japonya'da öyle savaş esiri. 2045'e kadar savaş esiri onlar. Bitmedi ki anlaşmaları.
Eyvah. Ondan dolayı Amerika'nın yanında duruyorlar diyorsunuz.
Mecburen duruyorlar. Amerika en fazla asker Almanya'da tutuyor. Biliyorsun Trump çekeceğim demişti. Biden daha da yükleme yaptı şimdi. Niye? Rusya orada yayılmasın diye. Şimdi şey var. Almanya'nın öyle bir itiraz şansı yok. Amerika'yı sevip sevmediklerini onlara sormamız lazım. Çok da beni bağlamıyor Almanya ama çok da hoş bir devlet değil. Biliyorsun gaddarlık ve faşizm yönünden faşist eğilimleri her zaman olan bir ülke. Fransa için net olarak Amerikancı diyebilirim. Bir Fransa kaldı. İspanya, İtalya ortalarda geziyor. İkisi de küçülecek olan devletler. Bunların geleceği çok kötü. Yani canlanacak değil. Geri gidecek devletlerden söz ediyorum. İspanya ve İtalya. Hollanda bir zamanlar bugünün Amerika'sı gibiydi. Afrika'da koloniler şurada burada.
Sömürge kralıydı.
Şimdi Hollanda'nın şu kadarcık bir ülke. Gücü mü var? Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Aynı şey İtalya ile İspanya'ya doğru gidiyor. Bunlar köklü devletler. Hani biri Roma geleneğinden gelme, biri kendi işte İspanyol. Ama eski güçleri hiç olmadı. Olmadı. Zaten şeyden sonra da olmadı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ikisi de faşist olduğu için gitti yani.
Esamesi okunmadı.
Biri Franco faşizmi vardı biliyorsun. Birinde de Mussolini vardı.
Mussolini.
Gittiler. Yani geçmiş olsun.
Hocam,
Şimdi ne kaldı geri abi? Ona gelelim. Yani orada Almanya'nın ne yapacağı meçhul. İngiltere çok net ağırlığını koydu. Yeni dünya devletinin Avrupa'daki lideri İngiltere. Uzak Doğu'daki merkez Çin. Ortadaki lider de Türkiye.
peki hocam dünya nasıl bir savaşa gebe bu ortamda?
Dünya savaşı çıkmaz. Bir kere bu komik. Bazıları çıkıyor, konuşuyor. Dünya savaşı çıkacak. Tamam çıksın. Bu dünya savaşını çıkaracak olanları kim kurtaracak? Ben merak ediyorum. Kim kurtaracak abi? Ne yapacaklar? Yerin altına da girse nükleer bir savaş çıktığında zaten yörüngesinden çıkan dünya kalmayacak. Bu çok yani saçma sapan bir şey öngörüleri var bazı insanların. Dünya savaşı çıkmaz. Hibrit savaşlar çıkar. Hibrit savaşlar dediğimiz bölgesel savaşlar. Mesela bizim kurdukları o sahte PYD devleti falan kuracaklar ya, kurdular onu söyleyeyim yani. Şu an memurları, işçileri var onun. Suriye'de şu an memur, işçileri, devlet daireleri var. 50 kilometre geri attık sadece. Araya biz tampon koyduk. Bir de Akdeniz'e açılmalarını engelledik. Onların niyeti zaten o şeyle Irak'taki Kürt devletiyle birleştirip tek devlet yapıp oradan İsrail'le birleştirmek. İsrail'le birleştirmek. İsrail'in büyümesi önemli. Kimse orada Kürt halkının özgürlüğünü falan iplemiyor onlar.
Onu söyleyeyim yani. Dert o. Orayı birleştirirlerse İsrail'le de birleşecek. Büyük İsrail projesi gerçekleşecek ama sorun şu: Türkiye Akdeniz'e giden yolu kesti. O son harekatlarla. Oradan büyük darbe yedi. Amerika'nın planına en büyük sekteyi vurdu. Dolayısıyla onu halletmeye çalışıyorlar. Türkiye ile Amerika, Amerika Türkiye ile savaşmayı asla ve asla göze alamaz. Korkunç kayıplar verir. Bunu biliyorlar zaten. Ben bunu buradan söylediğime bakmayın.
Ondan dolayı böyle raporlarla arkadan dolanmaya çalışıyorlar değil mi?
Ya raporlarla, içeriden iç ayaklanmalarla, işte kurdukları sahte devletlerin açacağı bir takım savaşlarla hani yıpratmaya çalışıyorlardı ama hesaplamadıkları şu oldu.
Vekalet savaşlarıyla.
Türkiye'nin elektronik savaş gücünü bilmiyorlardı. Çok komik ama bu kadar istihbaratı var ama o Türkiye'nin elektronik savaş gücünü yeni fark ettiler. İşte Fransa ile gelen o işte o gemi falan hep deneme amaçlıydı.
Az önce anlattınız.
Bakalım ne yapacak? Bir de Türkiye'yi hem Suriye'de seyrettiler hem de şeyde Ermenistan'da. Ve şu an gene söylüyorum, o gördüğünüz elektronik savaş görmediklerinizin yarısı. Yani anlayacağın Türkiye şu an elektronik harp alanında İngiltere diyorum, Amerika, Çin ve şeyle eşit durumda. Bunu da buradan söyleyeyim de yok gelirmiş gelemez hiçbir şey de yapamaz.
Amerika ama şu anda en çok Türkiye'ye kafa yoruyor anladığım kadarıyla, değil mi hocam?
Kara savaşında da mahvolur. Yorsun. Evet yoruyor çünkü bir şey yapamıyor. Yani ne yapacak şimdi?
Bu raporun başka detaylarında neler var hocam? Bayağı kritik bir rapor çünkü bu.
Hocam kritik rapor, o raporlardan bahsetmeyeceğim bölüm var. O zararlı bir şey. Yani ülke adına hoş bir şey değil.
Hı hı.
O çünkü
Kullanmak istedikleri enstrümanlardan bahsediyor o noktalarda.
işte o ondan onu konuşmayacağım.
Öyle diyelim.
Kuracakları devletlerin bir süre sonra Amerika ile stratejik işbirliği yapmalarını, yapacaklarını, anlaşma imzalanıcı savunma işbirliğini ve o kuracakları sahte devletlerin işte PYD, MYD devleti bir süre sonra Türkiye ile bir savaşa girmesi durumunda o anlaşmalara dayanarak onlara destek vereceklerini, yani onların arkasındaki güç olacaklarını resmi olarak orada da belirtiyor olması gerektiğini.
Hı hı. Hı.
Çünkü Türkiye'nin güneydoğusundaki doğuda yer alan iki su kaynağını Fırat ve Dicle'yi istiyorlar. Çünkü kuraklık geldi ve artık geçmiş olsun dünyaya. O su kaynakları altın durumunda. Barajlar altın durumda. GAP'ı istiyorlar. GAP'ı istiyorlar. GAP'ın çevresindeki araziler kimlerin, bir daha bir listeye bakmak istiyorum. Öyle bir durum var yani. Bu kadar.
İsrail hangi konumda hocam bu noktada? Amerika'nın yanında mı yoksa?
Ya İsrail her zaman için büyük İsrail projesini istiyor. Bak İsrail küçücük bir devlet. İsrail'in 5 paralık gücü yok. İsrail İran'la bile savaşamaz. Abartılıyor. Ama şöyle bir durum var. Arkasında Amerika, İngiltere, Fransa hepsi var. Çünkü bir İsrail devleti, Yahudi devletinin o bölgede yayılması gerekiyor ki İslam bütünlüğünün, İslam bütünlüğü de demeyeyim, bütünlük mütünlük yok da onlarda. Arabistan'dan falan ne bütünlüğü olur da şey var. O İslam devletlerini parçalayacak. Tamam mı? Bir süre sonra da komple hani bir uydu devleti haline getirecek bir sistemin peşindeler. Çünkü İsrail'in çevresi işte İran, Suudi Arabistan, hani diğer ülkelerle çevrili olduğu için bir tarafta da hani Lübnan'da Hizbullah var biliyorsun, İran şeyle. Buradan İsrail çok tedirgin. İsrail sürekli yok olma kaygısı taşıyan bir ülke. Yani o yüzden sürekli kendini tehdit altında hissettiği için bir de bu şekildeki bir planın <clears throat> parçası olduğu için yayılmak istiyor. Yayıldıkça bu Kürt devletini kurup oraya sızabilirlerse, yani sızabilirlerse değil, sızdılar da hani bir bütünlük sağlayabilirlerse çok genişlemiş olacaklar. Yani hem asker gücü hem şey gücü anlamında, insan şeyi gücü. Gerçi insana dayalı savaş bitiyor ama olsun, gene bir yerleşim alanı için insan gerekiyor. Sonuçta bunu Amerika yoluyla gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Ben evangelistlerin hani o Armageddon'unu falan da bir kenara bırakıyorum.
Armageddon.
Hani yaparlar.
Onun planları devam ediyor mu hocam peki?
Tabii ki devam ediyorlar. Yani her türlü zihinlerinin altında, bilinçaltlarında bu var.
Ediyorlar değil mi?
Yani nere haritalarına baktığın zaman neyi görüyorsun? Türkiye'nin güneydoğusu gitmiş, doğu gitmiş, bir taraf Ermenistan olmuş, bir taraf komple işte şeye verilmiş, alt tarafa gitmiş. Kala kala Türkiye'yi ortalar kalmış, İstanbul'u bilmem ne Avrupa Birliği'nin bilmem ne haritasının içine çiziyorlar. Yani böyle garip, sapkınca şeylerin peşindeler.
Peki hocam Amerika ile İngiltere'nin birebir böyle karşılıklı böyle net bir şekilde hasım olduğunu göremiyoruz değil mi politika olarak?
Ha, net bir şekilde görürsün, şundan görebilirsin. Ticari ilişkileri ve yakınlaşmalara bak, Amerika'nın yaptığı protestoları, hani bir takım devletleri tehdit, İngiltere'nin vermediği desteklerden çıkartırsın. İngiltere sinsi bir devlettir. Yani ve bugün dünya politikasını en ne diyeyim politik ve siyasi olarak en iyi idaren devlettir bence. Çok müthiştir yani diplomatik şeyi, atakları ve diplomatik tavrı. İkinci sıraya da mesela İran'ı koyarım.
Sinsilikte diyorsun.
Ya her türlü ya oynayabiliyorlar. İkisi de. Bak dikkat et, bu kadar hani Türkiye'nin başına iş gelir, şu olur, bütün devletler yüklenir. Avrupa Birliği'nde İngiltere'nin sesi çıkmaz. Alttan giderler. Yani İngiltere çok akıllıdır o konuda. MI6 da CIA'nin babasıdır zaten. Ama dünyanın en beceriksiz örgütü CIA olduğu için bütün rezillikleri gün yüzüne çıkıyor. Ama MI6'yı mesela duyamazsın hiçbir yerde. İstihbarat örgütleri de öyle çalışır. Yani o yüzden İngiltere ile şu an arasında ciddi bir sorun var. Zaten bunu bütün diplomatik kaynaklar biliyor devletler. Ciddi bir uçurum oluştu. O da Çin'le yaptığı işbirliği nedeniyle. Zaten bunu şuradan okursun. Çin'de Londra'dan Çin'e tren gönderdi. Bak Türkiye'de tren gönderdi. Burada para önemli değil. Türkiye 42 vagon bor gönderdi. Burada para önemli değil.
Tam birkaç milyar tutuyor ama burada bir simge var, bir meydan okuma var. Bak ben gönderiyorum dedi. Tren gitti çoktan. Londra'da yaptı. Londra'da tuttu. Kendi işte ürünlerinden, teknolojik ürünlerini imal ettiler bilmiyorum. 40 vagonda o gönderdi. Ne yaptı? Çin hem bize hem oraya gönderdi. Ya bunlar göstermelik, bunlar şeydir. Okuyabilene mesajdır. Yani bunu bizim okumamızı beklemiyor onlar.
Hocam şimdi en önemli noktaya geldik. Birkaç haftadır önemli uyarılarda bulunuyorsunuz Mart ayı ile ilgili. Az önce birazcık bahsettiniz. Mart neden bu kadar önemli hocam? Şu anda Mart ayının içindeyiz.
Hakan, bak Mart ayını aslında şöyle vurgulamak durumundayız.
Mart ayıyla kim ne tasarlıyor hocam, onu soralım.
Dünya küreselciler, daha doğrusu küresel dünya devletinden bahsediyoruz ya, bu deminki konudan bağımsız değil. Şimdi deminki konuda küreselciler kim dersen işte onlar <laughs> yani Çin. Bir de Biden. İki tane küreselci grup var Biden derken Amerika. Bak Biden gelmeden önce dediler ki bu küreselci. Çin'le işbirliği yapacak, onunla yapacak, bununla yapacak. Bunların hepsi içi boş palavra, yalan. Trump da aynı. Amerika merkeziyetçi bir sistemi var. Bu bildiğin gibi eski işte atıyorum şey gibi düşün, Roma gibi. Merkez nasıl Roma'ydı ya, tamam mı? Bunlar Amerika merkez, bütün dünya köle. Böyle bir sistem istiyorlar. Oranın küreselcileri bunlar. Bir tarafta da Çin merkezli işte başka bir küreselci grup orada birleşti. Şimdi iki ayrı grup oluştu. Dolayısıyla bu iki ayrı grubun Mart ayı öngörüleri birleşti ama. Niye biliyor musun? Pandemi başladığı günden beri Amerika'dan örnek vereyim. Bilinen rakamlar çünkü. Amerika'da 700 milyar dolar para basılmıştı. Pandeminin ilk günlerinde. Bir yıl sonra basılan para miktarı 3 trilyon dolara çıktı. Karşılığı yok, sadece kağıt basıyorlardı. Bu yıl 14 trilyon dolara çıktı. Şimdi yeni basılacaklar olan duyduklarım doğruysa 70 trilyondan bahsediliyor. Bakın bunlar bildiğiniz bir matbaa makinesinin başına oturup düğmeye basma olayıdır. Altın karşılığı yok, hiçbir karşılığı yok. Olduğu gibi size kağıt verecekler. Şu kağıt neyse elindeki, tamam mı? Para da ona döndü. Ve bunu bu şekilde yapa yapa bu duruma krizi geçirmeye çalıştılar. Niye geçirmeye çalıştılar onu da söyleyeyim. Altını böyle baskıladılar. Altın şu an hak ettiği değerin çok altında. Altını baskılıyorlar. Bol para politikası, yüksek faizle. Ondan sonra gümüşte de aynı oyun dönüyor. Gümüşte de aynı oyun dönüyor.
Ama bir de bu batık şirketler var. Bak şimdi Amerika ve Avrupa'da birçok şirket battı. Hani diyeceksin? Şu an yok, değil mi? Duyamıyorsun. O zaman ben de şöyle söyleyeyim. Şu an batan şirketler Avrupa'da 3480 tane, Almanya'da sadece 420 tane şirket batık. Bunlar büyük şirketler. Bunlar burada mallarınızı aldığınız şirketler bir dönem. Şimdi almıyoruz. Yani niye battılar onu da söyleyeyim. Bunlar bizim gibi ülkelere, o koloni olan eski ülkelere yani, şimdiden söz etmiyorum. Eski dönemde bol bol kendi mallarını satarak büyük rantlar elde eden şirketlerdi. Pandemi nedeniyle en berbat Afrika devleti bile bunlardan yaptığı ithalatı mecburen düşürdü diplere. İthalat düşünce Avrupa'da, Afrika'da ve Asya'daki adamların karları dibe vurdu. Mesela bu adamlar 1'e 5 kazanırken şimdi 1'e 2 kazanıp batık duruma girdiler. Bunlar küçük rantlarla yürüyemez. Yüz binlerce kişiyi barındırıyor. Elemanları var, şu var, bu var, masrafları var. Dolayısıyla bu resmi rapordur. Almanya'da şu an o batık şirketleri Merkel para politikasıyla ayakta tutuyor. Ancak Mart ayında bu verilen krediler çok düşük faizli, hatta faizsiz kredilerin dönme zamanı ve bu krediler dönmeyecek. Bu krediler dönmeyecek.
Patlak diyorsun.
Patladı çoktan. Kendileri biliyor patladığını. O yüzden bir karar aldılar. Tekrar şu an para basıyorlar. Kağıt basıyorlar artık. Dolayısıyla Mart ayı işte bu yüzden altının da çıkma ayı olacak.
Dolar hocam.
Şimdi doları birileri yükseltmeye çalıştı 2 gün önce.
Hı hı.
Ondan sonra karşı atak geldi İngiltere'den, düşecek geri. Bunlar aptalca hareketler ve saldırı amaçlı hareketler. Eskiden bize saldırı İngiltere'den geliyordu. Dolar saldırısı.
Hı hı.
Sonra Berat Albayrak gidince anlaşma yapıldı.
Şimdi
Bir şekilde yapılmış, bilmiyorum. Bize İngiltere'den saldırı gelmiyor. Amerikan kaynaklı saldırı geliyor. Amerikan kaynaklı saldırı geldiğince o malum büyük, dünyanın en büyük finans şirketinin sahibi, bankerlik şirketinin sahibi aile yoluyla Türkiye'ye de bu sefer dolar akımı başlıyor. Dolayısıyla yaptıkları atakları boşa çıkartıyorlar. İşte strateji budur.
peki hocam Mart ayı ile ilgili tedirgin
İşte bak şöyle anlatacağım tedirgin olması. Şimdi bütün bunlar yaşanırken şirketlerden kredi dönmüyor. Şirketleri kredi ödeyemezse artık devletlerin şeyi yok, kalmadı limiti. İflaslarını isteyecekler. İflaslarını istediği an, bak iflaslarını istediği an bir anda bütün dünya para birimi değer kaybedecek. Bitcoin uçacak, altın uçacak, gümüş uçacak. İşte Mart ayında bunlar yaşanacak. Bunları yavaş yavaş göreceğiz. Çünkü birçok firma şu an batık.
ekonomik çöküş mü geliyor bu ay yani?
Evet, çöküş geldi bile. Şu an çöküyor.
Geldi bile diyorsun.
Kapitalizm çöküyor. Çatır çatır gidiyor adamlar.
Bir yıldan beri küresel sosyalizmden bahsediyor. Küresel sosyalizmden bahseden kapitalistlere bak. Nasıl bahsedebilirsiniz ya? Bunlar şirket sosyalizmden bahsediyor. Bak bu çok önemli. Bu şaka değil. Bunların hiçbiri komplo teorisi değil. Yani direkt anlatıyorum. Gelecek 2 yıl içinde gerçekleşecek. Mallarınızı elinizden alacaklar. Şahsi malınız olsun istemiyorlar. Hiç kimsenin şahsi malı olmayacak ama sizi şöyle kandırıyorlar. Şu an başladılar. Her şeyi kiralayacaksınız. Hatta uzay aracını bile. Peki kimden kiralayacağız? Senden. Sen kimsin? Şirket. Şirket faşizmi başlıyor. Her şeyin sahibi şirketler olacak. Birkaç tane global şirket sana hepsini kiralama şansı verecek. Paran mı yok? Ömür boyu borçlanma kredisi verecek sana. Öldükten sonra çocuğunu köle yapmak için.
O zaman sürdürülebilir küresel kapitalizm geliyor.
Sürdürülebilir küresel kapitalizm güzel bir açıklama. Yani evet bu <laughs> olabilir. Yani ben şirket faşizmi geliyor diyorum. Her ne kadar küresel sosyalizm adı altında olsa da bildiğin sosyalizm gibi değil. Sadece ve sadece, bak sadece ve sadece
Bunun arkasındaki ülkeler kimler hocam?
abi gene her zamanki gibi mikrobun başı olan bir ülke var Amerika ya, oradan çıkıyor abi, burada o insanlar orada yani.
Amerika. Amerika yapıyor bunu.
Ha bunun uygulandığı bir yer de var. Şimdi Çin'de de uygulanmaya başladı. Çin bildiğin komünist bir ülke, sosyalist değil mi?
Evet.
Ama şimdi oradaki yöntemlere baktığın zaman orada da görüyoruz. Ne görüyoruz Çin'de? Artık her yer sensörler ve kameralarla dolu. Attığın adım vatandaşlık puanından düşürüyor abi. Bu şaka değil artık, başladı orada. Bak vatandaşlık puanın var 100 puan üzerinden. 10 puanın altına düştüğün zaman bu evinde hapis bırakıyorlar seni. Zaten şu an başladık biz pandemi nedeniyle kalıyoruz zaten. Biliyorsun değil mi? Tıkıyorlar içeri. Orada daha felaketi var. Konuştukların dinleniyor. Bak evde, yolda, arabada, nerede ne konuşursan olduğu gibi yapay zeka kaydediyor. İnsanlar dinlemiyor bunu. Türkiye'de bile bugün bir çengel denen uygulama var. Mesela telefonda konuştuğun 100-150 bin kelime var. Onlardan ilgi birini ettiğin zaman o direkt çengele takılıyor. Siz dinlenmiyor musunuz sanıyorsunuz? Yeni dünya güvenlik sistemi bu. Yapay zeka yakalıyor sizi.